Evet arkadaşlar, güzel bir fotoğraf çalışması. Herhangi bir resmi fotoğraf karelerine bölmek diyelim ya da fotoğraf karelerini yansıtmak diyelim. Burada arkadaşlar bakın basit bir maskeleme yöntemi kullanıyoruz. Şu şekilde seçtiğimizde arkadaşlar bakın resmi nereye götürürsek götürelim biz sadece çerçeveyi götürüyoruz ve arka planı gösteriyor bize. Şimdi bunun nasıl yapıldığını gösterelim arkadaşlar. Öncelikle resmimiz var. Resmimizi aldık. Bu resimden bir tane çoğaltıyoruz. Ctrl J tuşuyla arkadaşlar çoğalttık. Bu ikisinin arasından bir tane boş katman oluşturduk. Bunu arkadaşlar siyaha boyadık. Yapacağımız işlem sonradan karışmasın diye siyaha boyuyoruz arkadaşlar. Ekstra bir özelliği yok. İsterseniz beyaz yapabilirsiniz ya da gri yapabilirsiniz. Rengi size kalmış. Yine boş bir katman oluşturuyoruz arkadaşlar. Fotoğraf karemizin büyüklüğünü seçiyoruz arkadaşlar. Örnek olarak şu şekilde olsun. Bunu da arkadaşlar tekrar bakın. Boş katman oluşturmuştuk. Boş katman seçilirken bunu da siyaha boyuyoruz. Arkadaşlar şurada dikkat edin. Renginizin %100 siyah olması lazım. Yoksa maskeleme yöntemine girmiyor. Bunu unutmayın. Evet, siyaha boyamıştık arkadaşlar. Yine boş bir katman oluşturuyoruz. Fakat Layer 2 ile Layer 3'ün arasında oluşturduk. Bunun arkadaşlar çerçevesini belirleyeceğiz. Bakın arkadaşlar tekrar aracımı aldım. Şu şekilde arkadaşlar bakın. Layer'a geliyorum. Ctrl Alt G tuşuna basarak arkadaşlar bakın maskelememi elde ettim. Şimdi arkadaşlar bakın şu boş bir katmanda Rectangle Marquee aracım seçilirken şu şekilde fotoğraf karemin olmasını istiyorum. Bunu da arkadaşlar beyaza boyadım. Bakın bir fotoğraf karesi oluştu. Şimdi buna gölgelendirme yapacağız arkadaşlar. Bakın şuradaki gibi hafif gölgelendirme görüyorsunuz. Fotoğraflarda güzel bir efekt olsun diye. Şunu bir kaldıralım arkadaşlar. Evet bakın beyaz olan katmana çift tıklayarak katman stillerini açıyoruz. Buradan Drop Shadow'dan arkadaşlar. Evet arkadaşlar opacity değerini %30 giriyoruz. Angle yani açı değerini de 120 giriyoruz arkadaşlar. Evet işlem tamamdır arkadaşlar. Şimdi bakın burada yapmamız gereken şu üç katmanı seçerek Ctrl G tuşuna basarak grup yapmak. Bu gruplardan arkadaşlar tek tek çoğaltıyoruz.
Evet, sanırım bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, şimdi bakın şu iki kısım seçiliyken bakın şu iki kısmı seçiyoruz. Ctrl T tuşuna basıyoruz ve götürmek istediğimiz yere götürüyoruz arkadaşlar. Örnek olarak bakın şu şekilde gözüksün. Bunu kapattık arkadaşlar. Tekrar buraya geldik. X'ini seçiyoruz. CTRL tuşu ile seçebiliyoruz. Ctrl T tuşuna basarak arkadaşlar bu şekilde arkadaşlar bakın tek tek. Evet, Ctrl T tuşu arkadaşlar Free Transform'dur. İsterseniz farklı bir versiyon kullanabiliyorsunuz ya da kısa yol tuşu atamamış arkadaşlar. Şu ikisini seçtikten sonra Edit kısmından Free Transform seçebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Resmi parçalara böldük arkadaşlar. Evet, bu da son katmanmış. Evet, şunu arkadaşlar alta alalım. Evet, şu şekilde arkadaşlar tamamdır. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde fotoğraf karelerini bölebiliyoruz. Fotoğraf karelerinin boyutlarını ayarlayabilirsiniz tabii ki. Bakın burada siyah kısmı kaldırarak şu arka planları arkadaşlar solduralım istiyorsanız farklı bir efekt olsun. Maksat fotoğraf karelerinin canlı durduğuna dair. Ctrl U tuşuna basarak arkadaşlar Hue Saturation değerlerini açıyoruz. Colorize'den bakın Saturation değerini sıfıra indirdik. Bakın gördüğünüz gibi gri bir kısım oldu. Bu şekilde de arkadaşlar farklı bir çalışma yapabilirsiniz. Bunun mantığını öğrendikten sonra arkadaşlar ister posterlerde ya da farklı bir çalışmalarda kullanabilirsiniz. Oldukça güzel bir çalışma arkadaşlar. Diğer derslerde görüşmek üzere.